Selamlar, merhaba YouTube izleyicileri, kanala hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ilk profesyonel kameram. Bildiğiniz üzere Steam Deck videoları çekiyorum ve oyun oynarken telefonum çok odaklanma problemi yaşıyor. Ben de bir kamera almaya karar verdim ve YouTube'da hemen araştırmaya başladım. Özellikle kullanan arkadaşlar tepe çekimi için Sony ZV-1'i önerdiler. Ben de aldım, bakalım neler göreceğiz. Önümüzdeki videolarda zaten siz de izlersiniz, fark edersiniz farkındalığı. Bakalım kutu açılımını beraber yapalım. Heyecanımı sizle paylaşmak istedim. Neler göreceğiz. Kamerayı dün akşam sipariş geçtim. Bugün hemen elime geçti. Öğle vaktinde gelmiş. Bir adet başlangıç kılavuzu, garanti belgesi. Televizyonda olsun, PlayStation'da olsun. Belgeler hep aynı. Mikrofon için işte rüzgarda sesi daha temiz gönderiyor. Rüzgarlı havalarda kullanmak için. Yanında şarj aleti çıkmadı. Kablosunu göndermişler. Şarj aleti yok. Ne güzel. Evde zaten şarj aletinden sıkıntı çekiyoruz ama. Şöyle bakarsanız avuç içi kadar. Yalnız şöyle çevirdiğimizde bakalım ilerleyen günlerde neler göreceğiz. Zaten videolarda anlaşılır. Bir tane de SD kart satın aldım. Onu şurada gösteririm. Resmini videoda eklerim. O da yarın gelecek. Yarın ilk videomu çekerim. Hayırlısı diyelim. Şu şuraya takılıyor herhalde. Rüzgarlı havalarda işte rüzgar sesini engellemek için şöyle. Çok güzel düşünmüşler ya.
Bataryayı nereye takacağız? Yalnız bunun bataryası yarım saat gidiyor falan diyorlar. Bundan bir tane daha lazım ya da powerbank de yanında şarj edeceksin. Şöyle. Hafıza kartını da buraya. Ya, telefonla video çekmek gerçekten çok eziyet oluyor. Durdurmak sıkıntı, başlatmak sıkıntı. Bir yere zor sabitliyorsun. Burada da Türkçe menü karşılıyormuş. Ben bunu biraz kurcalayacağım. Ayarlarına bakarım artık. Rehber videoları mevcut YouTube'da. Güzel, oldukça hoş. Fazla uzatmaya gerek yok. Bu bir rehber videosu değil. Zaten benim de pek bir bilgim yok. Açıkçası bakacağım, ben de rehberleri izleyeceğim. Görüşürüz.